Gerekirse küçük küçük çalış ama disiplinli çalış ve daima çalış. Soruda bize iki tane eşitsizlik verilmiş. Bu ifadenin en küçük tam sayı değerini soruyor. Öğrencinin aklına ilk gelen şey bu aralıklarda uygun sayı değerleri seçip götürüp yerine yazmak. Ama soruda bize A ve B'nin tam sayı olup olmadığı hakkında bir şey dememiş. Onun için sayı seçemiyorum. Seçersem hataya götürecek çünkü. Şu ifadeyi bu şekilde yazabilirim. Peki bunu neden böyle yazdık? Tamamen işime yarayacağını düşündüğüm için. Dikkat et buraya, A'lar ve B'ler kendi içlerinde sadeleşti. Buradan 1 bölü B kaldı. Buradan da 1 bölü A kaldı. Soruda aslında bize bu ifadeyi soruyor. Eşitsizliklerin konu anlatım kısmından biliyorum ki bu şekilde bana eşitsizlikler verildiğinde çarpmaya göre terslerini alınca yön değiştirmeyi unutmuyorum. Dikkat et buraya, bu eşitsizliğin çarpmaya göre ters alınmış halini yazarsam eğer bu şekilde yazabilirim. Benzer mantığın aynısını burada kurgularsam o da böyle bir şey geldi. Çarpmaya göre ters muhabbetini iyi kavramaya çalış. Sonra ne yapmış? Bu iki ifadeyi toplamış. Aynısını ben de yapıyorum. Topladıktan sonra böyle bir eşitsizlik bulduk. Şu kısmı da düzenlersem eğer bu toplamın 3 bölü 4 geldiğini söyleyebilirim. Soruda bize en küçük değerini sorduğu için 3 bölü 4'ten büyük en küçük tam sayıyı bulursam cevabı yakalamış olacağım. Sence 3 bölü 4'ten büyük en küçük tam sayı kaçtır? Yorumlarda buluşalım. Ne yapıyorsun? Eşitsizliklerde sıkıntı çeken arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki yararlanıyor.